Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on dokuz Kasım Cumartesi Aqueduct Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yine bir dokuz koşulu program var. Tabii yurt dışında bu ikinci koşudan itibaren başlıyor. Eğer yurt dışında takip eden arkadaşlar için söyleyeyim. Çünkü oradan da izleyiciler bayağı var. E, yani ikinci koşu, yurt dışının ikinci koşusu bizde birinci koşu olarak geçiyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Bugün yine güzel bir program var. E, fena değil. E, dünkü en azından e, tutan bir programımız oldu. E, tutan arkadaşlar da hayırlı olsun. E, bazı arkadaşlarımız misli yakalayanlar da olmuş. Çıkan safkanları çünkü erkenden yatırdıkları için e, A G F'lere girince de oradan yakalama imkanları da olmuş. E, onlara e, bol bol hayırlı olsun <laughs> diyelim artık. E, inşallah bugün de e, daha büyük ikramiyeler dileğiyle. E, bugün genellemeye bakarsak yine fena değil program. Yine bir iki tane açık yarışın olduğu bir program ama tabii ki çekişmeli bir yarış programı olduğu da bir gerçek. E, bayağı da bir sayıda bana göre çıkacak safkanlar var. E, onun yüzden de yine yarış saatine yakın yatırmanızı tavsiye edeceğim arkadaşlar. E, yarışlar kuma alınır mı? Birkaç tane çim yarışı var çünkü valla dün alınmadı. Belki bugün de alınmayabilir. Yani çünkü oranın hava şartları e, inanın e, günlük değil, yani saatlik, dakikalık değişebiliyor. E, orası hatta ikinci, üçüncü ayağa koşarken bile ani bastıran yağmurlardan bile e, pist değişikliğine gidiyor. Bu da tabii ki e, oynayan oyuncuları mağdur duruma sokuyor arkadaşlar. Böyle bir durum da var. Ne, yapacak bir şey yok. E, çünkü bizim elimizde olan bir şey değil. E, her şeye rağmen e, sizlere güzel bir program olmasını diliyorum. E, herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.